Yeni bir telefon aldığınızda kişileri aktarmak her zaman bir sorun olmuştur. Ancak bu yöntemle eski Android cihazınızdan yeni model iPhone'unuza kişilerinizi hiçbir program kullanmadan aktarabilirsiniz. Nasıl yapabileceğinizi hadi gelin hep birlikte görelim. Bu işlem için Android cihazımızdan öncelikle ayarlar bölümüne gidiyorum. Buradan hesaplar bölümüne tıklıyorum. Hesaplara tıklıyorum. Buradan Gmail hesabınızı seçmeniz gerekiyor. Üzerine tıklıyorum. Hesabı eşitle. Daha sonra kişiler bölümüne tıklıyorum. Buradan kişilerin senkronize edilmesini bekleyin. Daha sonra yeni almış olduğum iPhone'uma geliyorum. Ayarlar bölümüne giriyorum. Kişilere tıklıyorum. Hesaplara tıklıyorum. Hesap ekle diyorum ve buradan eklemek istediğimiz hesabı seçiyoruz. Ben Gmail için Google'ı seçiyorum. Açılan pencereden Google hesabımıza giriş yapıyoruz ve kişileri işaretliyoruz. Daha sonrasında aktarma işlemi başarıyla tamamlanmış oluyor. Gördüğünüz gibi kişilerimiz başarılı bir şekilde aktarılmış oluyor. Bu tarz faydalı bilgiler için de beni